Ever, ever dreaming about paradise
Ananı siktim çocuğu.
Cenabet Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlar dedik işte senin chestlerini çok merak ediyoruz. Chestlerini de tanıt dediler. Şu anda ben de tanıtmaya başlıyorum. İşte kazma ve benzeri chestimde işte kazmalar var. İşte verimlilik 5 var. Hepsini yavaş yavaş gösteririm ben. Üstünden geçeyim, siz okursunuz. Şimdi acelem de var biraz. İşte altın chestlerde 20 enişte elma. İşte 3 tik yakın altın elma var işte. Altınlar falan var. Bu üstteki iksirler hız ve görünmezlik iksiri. İşte burası full güç iksiri. Barutlar bazenleri lazım oluyor işte. İşte bazı arkadaşlar çocukla düğün yapıyorlar. İşte ben de düğüne gidiyorum ayıp olmasın diye. Bazı samimi arkadaşlar için havai fişek patlatıyorum. Akşamlarda spawn'a gidip işte patlatıyorum. Yani öyle. Karışık da işte karışık yani. Adı sana karışık yazıyor zaten. Ya bazenleri acelem oluyor, direkt chest'i boşaltıp koyduğum şeyler. <clears throat> İşte burada demir var işte. Demirde zenginim. Atalım. Ondan sonra odunlar, chest'te odunlar var. Ve de odunla yapılan malzemeler var. İşte yapım malzemelerinde ise yapılan şeyler var yani. Her neyse geçelim. P4'lerde işte burada 9 tane P4 set var. Bütün kılıçlarında isim vardır. Yaylar falan var. İşte özel setlerde özel yazdım da işte rastgele herkesi kesiyorum, düşen itemler. Kalanındaki ezikleri veriyorum yani takılsınlar diye. Bu bütün chestlerim doldu yani. Görüyorsunuz. Bu da dolu. Ondan sonra Diamond'a gelelim. Fazla Diamond'ım yokmuş. Zaten az sonra odamı görürsünüz. İşte burada full kitaplar var. Bütün kitapları harcadım yani. Hepsini P4 yaptım. Bütün kitapları. Aşağı geçelim. Aşağıda fazla başka bir şeyim yok yani. Taşlar var işte, bloklar. Tabi lag oldu yine. <laughs> Burak oyunda server yani ne olacak? Lag olmazsa olmaz. <coughs> Lag mı var ne var ya?
Geldik. İşte bu at malzemeleri. Eğerlerim burada da yarı fazla buraya bir şey koymadım ya lazım olmuyor diye. İşte burada bloklar var ama ipneler lag yapıyor. İşte lag yani bu Burak oyunda serveri ne olacak? İşte bu chestler boş yani fazla bir şey yok. Şöyle bakalım. İşte PvP'den düşürdüğüm, eziklerden düşürdüğüm itemler burada. Şimdi videoyu görüyorsunuz, odamda Diamond oda. Klanımdaki moderatör odası bu altına durmam işleri yazmış. Buraya atın. Ne yapmışlar lan buraya? Yani neyse işte bu da beni oyuna başlatan arkadaşın odası. Bu da ezik bir odası ama şu anda kimseye vermedik. Şimdi öbür chestlerim öbür evde. Şimdi videoyu durdurup oraya gideceğim arkadaşlar. Oo baba ne haber? Videoyu durdurduktan sonra o kaleye doğru yolumuzu alacağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kalemi bulduk. Buradaki chestlere de bakıyoruz. Bakalım neler varmış. Ben bu kaleye herhalde şöyle bir 3-4 aydır gelmiyorum ya. Böyle bakın da. Bakıyoruz. Bir bok yok. <laughs> Chestleri boşaltmışız herhalde ya, biz önemli olanları. Buradan bakalım da. Bir şey yok yani. Bir şu chestlere bakalım. İşte, ya ezik benimki chestlerim ya onlar. Eziktim ben o zamanlar. Eziktim ama bakalım nelerim var. O isteyen arkadaş bunu özellikle bir izlesin de bir rahatlasın artık. Ha bir de benim Blood Spawner'imi de götüreyim. Orayı da biliyorum. Oradaki yaptığım sistemi de bakın. Ben hızlıca geçiyorum. Videoyu durdurup durup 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 bakarsın. Orman 2'de de biraz chest'im var. Onlara da bakalım. Ondan sonra ben spawner'e giderim. Hepinize gösteririm. Şu an benim chest'lerim neredeydi? İşte beni oyuna başlatan pezevenk bu. Absolution. Serverin ilk oyuncularından. Bakalım nelerim varmış. O zaman da ezikmişim ya, bir şeyim yokmuş. İşte görüyoruz saçma saçma şeyler. <laughs> İşte, böyle.
Yani baktınız ne oldu yani? Yani kendimi övmeyi de sevmem ama işte ne oldu? Var hadi. Hadi her bokum var. Ne oldu? Benim her bokum var kardeş. Ne oldu yani? Yani açtım gördün. Pezevenk kim buraya koymuş? Şimdi Blaze'ime gireyim de İçiniz rahatlasın. Merak edenler. <clears throat> Kapatayım da pezevenkler görmesin. Al. Ne oldu? Daha çok vardı. Hepsini Fiyat Şeytan diye bir tane birisi vardı. Platin birisi. Onlara verdim. Böyle eşyalarım var. Sisteme bakabilirsiniz. Sistemi ben kendim yaptım. İşte burada hemen direkt anında level katabiliyoruz. Burada 2 dakikada 30 level olduğumu biliyorum. Ama şu an videoda olduğum için fazla şey yapmıyorum. Görüyorsunuz anında 23 level oldum. 2 level atladım ama o 2 level de kolay değil. Her neyse onlar takılsınlar burada. Bakalım nelerim varmış işte. Burada bir encoder yapmış işte, her neyse. Bazı özürler PvP'ye gelin falan diyorlar. Şimdi ben bir gideyim bakalım ne olacak. Gidelim bakalım ne olacak. Ha dur, ben icatlarım vardı ama icatları şimdilik siktir edin, ben icatlar için özellikle ayrı bir video çekeceğim. Şimdi hemen setimizi giyinelim. Hemen giyindikten sonra tabii giyinebilirsek. Lan kılıç. Olamaz. <laughs> Her neyse. Alıştım böyle olaylara. Hemen iksirimizi alıyoruz. Sonra bir de altın elma alalım. Ben ne alacaktım lan? Ha, elma. İşte dosyacılar. Hayır. Ha dur lan, şeyimiz var bizim. Sıkıntı yok. Ben gidiyorum. Bakalım ne olacak. Var PvP. Bundan bir tane.
Kimse yok. Aynen herkes gel falan diyorlardı ama. Tek ezik zaten. Haset. Bakalım neler varmış. Daha önce çağırıyorlardı. Hadi PvP, hadi PvP. Yine tek. Bak burada da chestlerim var. Ama kişi yok. Selam. Her neyse, başka istediğiniz bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz. Bu Arif çok sallayıcıdır yani. Eskiden çok sallardı, yalan söylerlerdi. Ve ben dedim yalan söylemeyeceksen benim klana gelebilirsin dedim. O da tamam falan dedi, aldım. Bu da herhalde onun manitası. Bu da bizim serverin orospu çocuğu beyler. Aman kodum çocuğu. Bu da çok konuşur ha. Bildiğiniz gibi değil. Bir de Emre var. O Emre bak, Emre şöyle. Oyundan mı? O tam bir orospu çocuğudur zaten. Ben onu zaten herkes bilir, ben dememe falan gerek yok da. Yani siz yine bilirsiniz yani, bilmiyorum. Başka bir isteğiniz varsa benden istersiniz. İşte örnek veriyorum abi, şunun icat mesela, icat diyorsunuz ki tarla, otomatik tarla toplama, otomatik karpuz toplama falan dersiniz, ben size çekerim. Özene özene çekerim yani. Şimdi böyle saçma saçma çektiğime bakmayın. Şimdi herkese iyi günler. İyi oyunlar da niye böyle hep ezikler geliyor? <laughs> Amına koydum diyecektim. Salak gitti olsa aldı kaçtı salak. Çöpleri aldı kaçtı. Allah'ım benim, Allah'ım benim, inşallah beni böyle duruma düşürmez de. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.